Ticaret Kanunu şunu yapmıyor. Yani konişmento kesinlikle ve kesinlikle bir kıymetli evraktır diye açıkça yazmıyor. Ama diğer evraklar kısmında 831. madde olması gerekiyor. Cirosu kabil olan evraklardandır diyor. Peki ciroyu ben nerede yapabilirim? Hangi evrakta yapabilirim? Emrine konişmentoda. Konişmento üç şekilde düzenleniyor. Nama, emrine ve hamiline olarak. Uygulamada ben hiç zamana kadar hamiline konişmento düzenlendiğini görmedim. Hamiline görmedim bu zamana kadar. Nama konişmento gördüm. Özellikle forwarderların düzenlediği konişmentolarda buna sıkça rastlanıyoruz. Ama en çok emrine konişmentoya karşılaşıyoruz. Şimdi emrine konişmento ciro tatbik kabiliyetinden bahsediliyor ya, iki şekilde düzenlenebilir. Consignee box'ı yani shipper box'ın altındaki consignee box'ını dikkate alın. Consignee de iki şekilde olabilir. Ya to order sadece emrine der ve bırakır ya to order of X der. Yani X'in emrine, atıyorum Nil'in emrine der. İşte biz cirosu kabili olan ve kıymetli evrak olan konişmentonun aslında bunlar olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Şimdi to order ne demek? To order of X ne demek? To order demek ki ben taşıyan, yükleten olsam yani shipper olsam muhtemelen taşıyanın düzenlemesini isteyeceğim konişmento tam olarak da bu olur. To order dediğim zaman ve bir isim belirtmediğim zaman shipper'ın yani yukarıdaki kişinin, bu genelde gönderen kişidir, malı yükleten ve gönderen kişidir, ona ya da onun göstereceği kişiye teslim edilmesi gereğinden bahsediliyor. To order yazdım. Shipper hanesinde de Nil var. Nil malı atıyorum Veli'ye sattı. Ve X kişisiyle, taşıyanıyla bir navlun sözleşmesi yapıyorum. Shipper olarak Nil yazılıyor. İşte carrier'da X kişisi. Diyor ki bana nasıl düzenleyeyim ben bu konişmentoyu? Diyorum ki to order olarak düzenle. To order olarak düzenleyince ben parayı bana o kişi Veli yatırana kadar ona o konişmentoyu ciro etmem. Ciro etmediğim zaman ne olur? Hem ödememi garanti altına alma ihtimali olacaktır. Hem de mal, ödememi aldım ama şöyle bir sıkıntım var. Mal boşaltma limanında boşaltıldı. Parayı da aldım ama bir şey oldu ve gönderilen alıcı malı teslim alamadı. Ne işlemeye başlayacak? Demoraj işlemeye başlayacak. Boşaltma limanında demorajdan kural olarak sorumlu olan kişi kim? Taşıtan yani navlun sözleşmesi yapan kişi. Eğer ben oraya to order of Veli yazmış olsaydım malı geri çağırmakta da sıkıntı yaşayacağım. Bu sefer taşıtanım da demoraj benim aleyhime işlemeye başlayacak. İstediğim kadar mal bedelini alayım. O yüzden ben yük ilgililerine yani taşıtanlara nacizane önerim şudur ki to order konişmento düzenleyin. Yazmayın alıcının to order of Veli yazmayın. Bırakın to order olsun. Veli size parayı yatırdığı zaman Konişmentonun arkasını çevirirsiniz. To order of veli yazarsınız, imzanızı atarsınız, cironuzu başlatırsınız. Usulüne uygun bir ciranta zinciri olduğu zaman veli, velinin malını yolda giderken sattığı Ali, Mehmet, Ahmet bunlar ve en sonunda yer alan kişi de malı çekebilir. Bu durumda yani bu bizim önerdiğimiz ve cirosu kabil olan ve kıymetli olan aslında konişmentodur. Bunun dışında nama konişmento vardır. Ya adı yazılı olan kişi o malı oradan çekecek ya da alacağım temliki yoluna başvurmam gerekecek. Konişmentonun kıymetli evrak özelliğinden yararlanamayacağım. Ya da çok tehlikeli bir konişmento cinsi vardır ki o da hamiline konişmentodur. Bu durumda da ev elinde bulunan, zilyetliği bulunan kişi o ibrazı gerçekleştirdikten sonra malı çekmeye hak kazanacaktır ki çekleri hemen hatırlatalım. Çekler yaklaşık bir 10 yıldır belki hamiline çek düzenleme yasağı var. Kırmızı defter yaprağına sahip, çek defteri yaprağına sahip olan kişiler ancak düzenleyebiliyorlar. Çek değildir. Konişmento ayrı bir belgedir. Bir taşıma belgesidir belki ama bu kadar tehlikeli evrakın da mamiline düzenlemesi, bu kadar kıymetli bir özelliği ve miktarı temsil eden evrakın da hamiline düzenlenmesini tabii ki de önermiyoruz biz akademisyenler olarak.